Hala kapalı. Bak kaç saattir açmıyor telefonunu. Ay, sinir ettiler beni.
Konuşayım istersen.
Karışma sen, boş ver şimdi. Adam hırsını bizden alır, olay çıkar falan. Vallahi bıktım ya. Aa, mecbur muyum ben bunların derdini çekmeye?
Yenge. Herif sabıkalı itin teki. Ha, yeni çıkmış içeriden.
Ne, ne suç işlemiş?
Trafik kazası yapmış. Adam ölmüş.
Ha! Ama
Bitmedi. Uyuşturucu işine de bulaşmış.
eyvahlar olsun. Refik'le konuşuyorum.
Senin anlayacağın bizim kız çamura batmış. Gırtlağına kadar hem de.
Ah aptalım ah.
Ver şunu bana. Ver şunu.
Telefonunu da açmıyor hala. Eve de gelmiyor. Bekliyorum burada.
Bekle Refik. Bekle. Muhakkak gelecek.
Ha, abi sen misin? Bak ne diyeceğim. Bu kızın dolabı dolu. Kıyafetlerin hepsi pahalı pahalı şeyler. Bu kız bunları alacak parayı nereden buldu? Demek herif alıyor. İyi de o parayı nereden buluyor?
Allah'ın cezası.
Şimdi de bebeği inkar ediyor. Bebek yok diyor şerefsiz. Kızı da sahipleniyor şimdi.
Namussuz. Ben bilirim ona yapacağım.
Sen merak etme. Ben ensesindeyim. Bunu onun yanına bırakmayacağım.
Allah Allah. Merve. Alo. Hayırdır Tahiti Spor? Sen benim telefonumu bilir miydin ya?
Kuzey'in numarası yok bende, mecbur kaldım seni aramaya.
Ee ne oldu?
Söyle şunlara, uğraşamayacağım artık. Gelip alsınlar şu adamı başımdan.
Kim? Hangi adamı?
Simay kapatmış telefonu, açmıyor. Amcası geri geldi, oturdu kaldı başıma, gitmiyor.
Ya Merveciğim bir sakin olup anlatır mısın?
Adam onlar gelmeden gitmem diyor. Neredeyse niye evlendiler diye benden soracak hesabını.
Kim evlendi?
Simay'la Kuzey. Bilmiyor muydun? Bilmiyorsan da öğren, ne yapayım. Söyle gelsin alsın eşyalarını, bilgisi kalmasın artık benimle. Bitti onunla arkadaşlığı. Sana söylüyorum Ali. Duyuyor musun?
Ha, ha, duyuyorum.
Kuzey.
Merhaba.
Neler oldu, herkes öğrenmiş her şeyi babanlar.
Öyleymiş.
Ay pardon, merhaba. Ali sizin için bana gelecekler dedi. Ben de gittim baktım eve kimse yok. Ah Ali de geldi işte.
Sen nereden öğrendin?
Annem söyledi bana da. Fırının önünde polis arabalarını görmüş.
Kardeşim sen ne yapmışsın? Evlenmişsiniz.
Evet, ne olmuş?
Merve aradı şimdi beni. Simay'ın amcası oradaymış. Sizi bekliyormuş.
Allah kahretsin.
Ya kız durup dururken bana atarlandı. Gelsin eşyalarını alsın. Bir daha onunla ilgili hiçbir şey duymak görmek istemiyorum dedi.
Tamam gideriz alırız biz de. Hadi yürü.
Ya Kuzey gitme, olay çıkar.
Neyin var neyin yok toplayalım. Daha fazla lagaluga edip benim kafam bozmasın.
Ben ne yapacağım?
Al anahtarı çık yukarı sen Simay.
Yok yok. Yalnız kalmasın kız şimdi. Sen bize gel. Götüreyim ben Simay'ı. Bizden alırsınız sonra.
Tamam git. Hadi yürü Ali.
Hadi gel.
Sen biliyor muydun bizim evlendiğimizi?
Hı hı. Mersin'e gideceğiniz gün söyledi. Ama bir tek bana. Ben de kimseye söylemedim gerçekten. Ama bugün duymayan kalmadı galiba.
Sen bana nasıl söylemezsin ya? Bana, bana. Bana lan. Oğlum biz seninle aynı kaptan yiyoruz, aynı kaba... Tövbe tövbe. Ya Cemre biliyor, ben bilmiyorum, iyi mi?
Önüne bak önüne.
Niye bana söylemiyorsun kardeşim? Ha? Boş boğaz mıyım ben? Can kardeşimin en önemli bir sırrını saklayamayacak kadar yaramaz biri miyim? Neyim lan ben? Ayıp etti Kuzey. Vallahi billahi çok ayıp etti.
Ali tamam yeter. Yaptım bir eşeklik kabul ediyorum.
Kırıldım oğlum. Vallahi billahi kırıldım ya.
Oğlum uzatma tamam bir de sen gelme üstüme.
Nasıl oldu bu iş? Anlatacaksın bana.
Nihayet.
Simay nerede?
Al götür şunları, istemiyorum artık evimde.
Simay nerede dedim sana?
Sen bırak artık nerede olduğunu. O benim sorumluluğumda.
Sen kim, sorumluluk kim be?
Bağırışmayın, evimde olay istemiyorum.
Çıkın dışarıda tartışın. Dur heyecanlanma sen. Bir sakin ol dur. Bak Refik Bey. Simay benim karım. O sizden çıktı artık. Anlaşıldı mı? O benim sorumluluğumda.
Ben şu valizleri alayım.
Evet al, hiçbir şey kalmasın burada, istemiyorum.
Şş, tamam. Alıyoruz zaten.
Kuru sözlere karnımız tok. Kızı bize teslim edeceksin, anladın mı? İşte o kadar.
Artık onu affetmek yok demediniz mi? Bundan sonra ancak cenazesi gelir demediniz mi? Ben sizi bile bile nasıl teslim edeyim onu? Hı? Ben kalleş değilim. Ben dönekte değilim. Ben ona bir söz verdim. Verdiğim sözü de sonuna kadar tutarım.
Niye görüştürmüyorsun? Neden saklıyorsun kızı? Bize söyleyeceklerinden mi korkuyorsun?
Benim bir şeyden korkum yok. Ona yapacaklarınızdan korkarım ancak. Babası silah çekti be kızına. Gözünü bile kırpmadan ateş etti. Simay'ın kılına zarar getirtmem. Bunu böyle bil. Sen bana Simay sahipsiz değil demiştin. Asıl Simay şimdi sahipli. Simay'ı huzursuz eden kim olursa olsun. Bak söylüyorum. Kim olursa olsun karşısında beni bulur. O kadar. Ali. Şunlara yardım etsene babacan. Devam. Hayırlı akşamlar.